Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde bilimsel çalışma yöntemini öğreneceğiz. Ama daha önce kulaklarımızı açıyoruz ve pencerelerimizi kapatıyoruz. Dikkatlice dinliyoruz. Bilim nedir? Bilimsel çalışma yöntemini görmeden önce bilimin ne olduğunu öğrenelim. Bilim, insanların tarafsız gözlem ve deneylerle elde ettikleri düzenli bir bilgi birikimidir. Bakın arkadaşlar, bilimin birçok tanımı var ama düzenli bir bilgi birikimi olduğu hepsinde ortak. O zaman bilim için püf noktamız düzenli bir bilgi birikimi olmasıymış. Bilimin en başta gelen amacı dünyada ve evrende var olan düzeni algılayarak insan hayatını kolaylaştırmak ve dünyayı insanca yaşanabilir duruma getirmektir. Bilimle uğraşan insanlara bilim adamı denildiğini, bilim insanı denildiğini biliyoruz. Bilim insanının bazı özellikleri var. En başta iyi bir gözlemci olması gerekiyor. Çevresindeki değişimleri ve farklılıkları iyi bir şekilde gözlemlemesi gerekiyor. İkinci özelliği meraklı olması gerekli. Üç, kararlı olmalı. Yani yılmadan sürekli çalışmalı. Ee, bunun bir hikayesi var. Edison e, ampul bulmak için birçok deneme yapıyor. İşte seksen denemesinden sonra yardımcısı diyor ki efendim seksen kere deneme yaptık, hala bir şey bulamadık. Edison'un verdiği cevap aynen şu. Ee, biz yapmamamız gereken seksen tane yöntem öğrendik diyor. Yani yılmaması gerekiyor, kararlı bir şekilde bilimsel çalışmaya devam etmesi gerekiyor. Şüpheci olmalı. Kendisine gelen bilgileri sürekli şüpheli bir düşünceyle ele almalı, tarafsız olmalı, belirli bir fikre inanıyorsa bunu bilimin dışında tutmalı. Yani taraflı bir şekilde objektif olarak bilim yapması imkansız. Ayrıca arkadaşlar çalışmalarında titiz davranmalı, zamanını verimli kullanmalı, sürekli yeni fikirler üretmeli ve diğer bilim insanlarıyla birlikte çalışabilir ve onların yapmış olduğu çalışmalardan faydalanabilir olmalıdır. Bilimsel yöntemin tanımını inceleyelim. Bilimsel konuların ve problemlerin belirli bir plan ve programa göre çözümlenerek geçerli sonuçlara ulaşılabilmesi için yapılan çalışmalar zincirine bilimsel yöntem diyoruz.
Arkadaşlar, bilimsel yöntemin basamaklarını incelemeden önce birkaç tane tanımı öğrenmemiz gerekiyor. İlk başta verinin ne olduğuna bakalım. Veri, belirli bir konuya ait gerçeklere denilir. Belli bir konuya ait gerçeklere veri adını veriyoruz. Gözleme geçelim. Gözlem, doğal koşullarda bilimsel problemlerle ilgili olayların incelenmesidir. İki tane tür gözlem var. Birincisi nitel gözlem, ikincisi nicel gözlem. Nitel gözlemde bir cisim veya olgunun ayırıcı özelliğini belirleyen, ölçmeye dayanmayan, arkadaşlar bakın ölçmeye dayanmayan duyu organlarıyla yapılan gözlemlerdir. Örneğin bugün hava çok sıcak diyorum. Kime göre? Bana göre. Bakın burada bir görelilik var. Nicel gözlemi inceleyelim. Büyüklük küçüklük ölçüsü veren, ölçmeye dayanan, ölçme araçları kullanılan gözlem çeşididir. Ve ifade edilen sonuç rakamlarla ifade edilir. Mesela bugün hava sıcaklığı yirmi dört santigrat derece. Bakın arkadaşlar yirmi dört santigrat derece. Bana göre sıcak, size göre soğuk değil. yirmi dört santigrat derece olduğunu kesin bir dille ifade ediliyor. O yüzden nicel gözlem bilimsel çalışmalarda daha önemlidir. Nitel gözleme göre nicel gözlem bilimsel çalışmalarda daha önemlidir. Çünkü nitel gözlemde duyu organları kullanılıyor. Bir kesinlik yok. Bana göre size göresi var. Ama nicel gözlemde kesinlik var. Çünkü rakamlarla ifade ediyoruz. Evet, hipoteze bakalım. Hipotez problem için e, sunulan geçici çözüm yoludur arkadaşlar. Doğru olması gibi bir zorunluluk yoktur hipotezlerde. İyi bir hipotezin özelliklerine bakalım şimdi. Hangi özellikleri taşıması gerekiyormuş? Eldeki gerçeklere aykırı olmamalı. Yani eldeki gerçeklere göre yapılmalıdır. Ne demek bu? Elimizde bazı veriler var. Bu verileri kullanılarak hipotez kurulmalıdır. Probleme çözüm önermiş olmalı. Zaten hipotezin bakın tanımında da var bu. Problem için geçici çözüm yoludur diyoruz. Probleme çözüm önermesi gerekiyor. Yeni gerçeklere ve tahminlere yol açabilmelidir. Deney ve gözlemlere açık olmalıdır. Yani vermiş olduğumuz hipotez denenebilir olmalıdır. Kontrollü deneylerle denenebilir olmalıdır. Teori, doğruluğu kanıtlanmış bir hipotez. Yeni bulunan gerçekleri de açıklamaya devam ediyorsa bu hipoteze teori adını veriyoruz arkadaşlar. Mesela evrim teorisi. Gerçek var, herkes tarafından aynı sonuçlarla tekrarlanan gözlemlerdir. Herkes aynı şeyi görüyor. Kanun ise teoriler evrensel boyutlara ulaşınca kanun adını alıyorlar. Yani teoriler dünyadaki tüm bilim insanları tarafından kabul görür ve onu e, çürütecek herhangi bir deney olmazsa o zaman teori kanuna dönüşmüş oluyor.
Arkadaşlar bilimsel yöntemin şu an basamaklarını inceliyoruz. İlk basamakta problemin tespit edilmesi gerekiyor. E niye? Zaten çözmeye çalıştığımız şey bir problem. Bu problemin ne olduğunu tam olarak tespit edeceğiz ki çözüm yoluna ulaşabilelim. Hocam bu basamakların sıralanışını değiştirsek bir şey olur mu? Kesinlikle. Bu sıralanış, bu basamakların sıralanışı değişmeyecek. Çünkü belli bir düzene göre gidiyoruz. Zaten bize sorulacak olan, sorularda sorulacak olan bilgi de budur. Şimdi problemi tespit ettik. Daha sonra probleme ait verileri toplayacağız ve gözlem yapacağız. Veri dediğimiz şey neydi? Bu konuyla ilgili gerçeklerdi. Yani daha önce bu konuyla ilgili bilimsel çalışma yapılmış mı? Bilim adamları çalışma yapmış mı? Gerçekler, olgular nelerdir? Bunları tespit ediyoruz. İki gözlem yapıyoruz. Hatırlayacağınız üzere iki tane gözlem vardı. Birincisine nitel, ikincisine nicel demiştik. Nitel gözlem ve nicel gözlem arkadaşlar. Bizim bilimsel çalışmalarda daha çok kullandığımız şey nicel gözlemdi. Çünkü rakamlara dayanıyordu, duyu organlarına dayanmıyordu ve belirli aletlerle, araçlarla ölçülüyordu. Şimdi verileri topladık, gözlemimizi yaptık. Artık sunmamız gereken şey bir hipotezdir. Hipotez neydi? Hipotez probleme geçici çözüm yoluydu. Doğru olmak zorunluluğu yoktu arkadaşlar, bakın yeniden hatırlatıyorum. Sadece çözüm yolu sunacaktım. Deniyoruz çünkü bilmiyoruz daha. Hipotez kurulduktan sonra arkadaşlar hipotez karar cümlesidir bir de. Sonunda dır eki görmeniz lazım. Yani ışık şiddeti fotosentez üzerine etkilidir. Bakın bu bir hipotez olabilir. Son, sonucunda çünkü ne var? Olabilirlik falan olmaması gerekiyor. Dır, dir, dur. Bunlar olsun. Kısacası hipotezi buradan anlıyorsunuz. Geçici çözüm yolu önerecek bir de. Hipotezi kurduktan sonra tahminde bulunuyorum. Bunun kalıbı ise eğer isedir. Ne diyorsunuz? Şunu söylüyorum. Eğer nokta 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 ise nokta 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 dir. Bakın arkadaşlar. Eğer hipotezim doğruysa şu da şöyledir. Yani mesela bir hipotez kurmuştuk. kurmuştuk. Demiştik ki ışık şiddeti fotosentez üzerinde etkilidir. Diyorum ki eğer ışık şiddeti fotosentez üzerinde etkili ise ışık şiddeti arttığında fotosentez artar veyahut da azalır. Bakın tahminde bulunuyorum. Tahminde bulunduktan sonra artık kontrollü deneylere geçiyoruz. Kontrollü deney. Ne demek kontrollü deney? Bir kontrol grubumuz bulunuyor. Ona bağlı olarak karşılaştırma yapacağız. Yani bir ışık şiddeti düşük ortam, bir ışık şiddeti yüksek ortam var. İkisinde de aynı bitki var. Sonucunda fotosentez hızlarını ölçüyoruz ve diyoruz ki işte kontrol deney sonucunda mesela Işık şiddeti fotosentez hızı üzerine etkilidir ve artırır. Bakın kontrol deneyimin sonucu bu çıktı. Şimdi sonuçlar hipotezimiz doğruluyor mu bizim? Evet, doğruluyor. O zaman artık hipotezimiz teori haline dönüşmüştür. E yok, sonuçlar hipotezimizi doğrulamıyorsa, yani fotosentez hızı üzerinde ışık şiddetinin bir etkisi yok ise, hayırı bulduysak o zaman hipotezimiz yanlış demektir. Yeni bir hipotez kurmak zorundayız. Tamam hocam, hipotezimiz doğrulandı ve teori haline geldi. E bundan sonra ne olacak? Eğer teorimiz, teorimiz diğer bilim insanları, bilim otoriteleri tarafından da doğru karşılanır ve zıttı ispat edilmezse o zaman kanun haline alır. Bakın arkadaşlar, teori değişebilir. Yani bir bilim insanı çıkıp bir teoriyi çürütebilir. Ama kanun değişmezdir. Kanun değişmezdir. Mesela örnek verelim. Yerçekimi kanunu. Şu an kimse çıkıp da yerçekimi yok diyemiyor. Çünkü zıttını ispat edemiyor. Yine şu bilimsel yöntem kullanılarak, kontrol deneyleri yapılarak bunun zıttını ispat eden bir teori eğer sunulabilseydi o zaman kanun olmazdı zaten. Arkadaşlar birkaç tane çıkmış Ö S S sorusu inceleyelim konuyla ilgili. Ee, A bakterisi K hastalığı yapar. Hipotezine karşılık eğer bu hipotez doğru ise A bakterisi K hastalığına yakalanmış insanların kanında bulunmalıdır diyen bir bilim adamının yaptığı iş nedir? Şimdi şıklara bakalım. Hipoteze karşı bir teori ileri sürmek, hipotezi destekleyen bir fikir ileri sürmek, gerçekler arasındaki ilişkiyi göstermek, hipoteze dayalı bir tahminde bulunmak, gerçeklere dayalı bir tahminde bulunmak. Arkadaşlar, ben demiştim ki bir kalıp var. Eğer ise dir kalıbı. Hatırlıyor musunuz? Neredeydi bu? Tahmin yaparken, tahminde bulunurken. Bakın, eğer bu hipotez doğruysa iseyi görüyoruz. A bakterisi K hastalığına yakalanmış insanların kanında bulunmalıdır. Eğer isedir kalıbımızı gördüğümüz anda direkt hipoteze dayalı tahminde bulunulmuştur diyebiliriz. Doğru cevabımız Denizli. Arkadaşlar bir çıkmış soru örneği daha. Şöyle söylüyor. Bütün bitkisel hücrelerde kloroplast bulunur. Hipotezini kanıtlamaya çalışan bir bilim adamı bitkileri meydana getiren hücre türlerinin büyük bir kısmında kloroplast bulunmadığını saptamıştır.
Bu bilim adamının yapacağı ilk iş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın, hipotez kurmuş ve bu hipotezin doğru olmadığını görmüş. O zaman yapmamız gereken şey neydi? Hipotezimizi değiştirmek. Çünkü hipotez yanlış. Bundan sonra yapacağım işlemlerin tamamı yanlış olur. Doğru cevabımız Adana.